Evet arkadaşlar, cümleten merhaba. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bugün cumartesi. Yine birlikteyiz. Bir video hazırlama zarureti doğdu. Bakın burada riglerin içerisinde bir tane rig çevrim dışı olarak gösteriyor kendisini. Hem de kaç dakikadır? on beş dakikadır çevrim dışı olarak gösteriyor. Peki havuzda bakalım durum ne? Havuzda ise iki yüz on dokuz hash dört dakika önce de paylaşım yapmış. Yani gördüğünüz üzere aslında Hiveos'ta <clears throat> offline şeklinde gözükürken havuzda hala paylaşıma, kazıma devam ediyor rigimiz. Burada da zaten hızdan da anlayabiliyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Hemen rigim offline oldu diye üzülmeyin veyahut da şey yapmayın, herhangi bir şey yapmayın. Burada sıkıntılar olmaya başladı Hiveos'ta maalesef. Bu son attıkları güncellemelerden sonra offline arızaları çoğalmaya başladı. <clears throat> Yani şurada son paylaşıma baktığımız zaman net olarak anlıyoruz. Yani paylaşım yapmış beş dakika önce. Ama saçma bir pozisyon, yani saçma bir durum. <clears throat> Peki bunu çözmek için ne yapmak gerekiyor? Riginizi yeniden başlatacaksınız arkadaşlar. Yani uzaktan bağlantıyla hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü Hiveos şu anda o rigi görmüyor, göstermiyor. Mecburen uzaktan bağlantıyla çalışmayacağını düşünüyorum ben. Biliyorum da. Ne yapmak lazım? Rig'i bir kapatıp açacağız. Sonrasında ise bu versiyonu yükselteceğiz. Buradaki versiyonu. Aynı zamanda driverları da güncelleyelim. Bakalım sorunumuz çözülecek mi? Eğer sorunumuz çözülmezse belki flash diskimizde bir arıza var. Onu da düzeltmemiz gerekecek. Çünkü bu riglerin hemen hemen hepsi aynı yerde. Müşterimizin zaten bunlar, biliyorsunuz. Bizim rigimiz yok arkadaşlar. Hepsi müşterilerimizin rigleri. Uzaktan bir yardımcı olur musun diyorlar. Yardımcı oluyoruz sadece. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Bakalım neler olacak. Şu anda birazdan arkadaş orayı kapatacak, o rigi. Yeniden başlatacak. Başlattıktan sonra şu versiyonu yükselteceğim. Ardından ise burada son versiyonu seçmeyeceğim. Bir iki önceki versiyonu seçeceğim arkadaşlar. Bundaki versiyon kaçmış? sıfır altı iki yüz on iki yüz on bir sıfır sıfır yirmi bir. Bizimki sıfır sıfır ikiymiş.
Bir iki versiyon öncesini seçip güncelleyeceğim. Bakalım düzelme olacak mı veyahut da herhangi bir şey olacak mı? Bakın Hive Shields çalıştırmaya çalıştım ama o da rig'i karşıda bulamadığı için şu anda Hiveos'a göre bulamıyor tabii ki. Maalesef buradaki bize açması gereken linki açamıyor. Ama havuzda da bu rigimiz kazıma devam ediyor. Yani <clears throat> bakın kırk sekiz saniye önce yine paylaşım yaptı. Buradaki last share bölümünden görüyoruz. Paylaşımını gerçekleştirdi. Bununla ilgili çözüm yollarını birazdan hep birlikte tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, şimdilik durduruyorum. Arkadaş rigin başına bir gitsin. Orada bir kapatıp açsın, rig gelsin. Ondan sonra duruma bakacağız birlikte. Evet arkadaşlar, ee, henüz arkadaş riginin başına gidemedi. Onu takip ediyorum. Bir yandan da dün driver güncellemeyi görmüştük. Şurada birlikte video yaptık ve dört yüz yetmiş nokta yetmiş dörde çektik. Kaçtaydı? dört yüz elli nokta altmış altıdaydı ama biz yetmiş beşe çektik. dört yüz yetmiş nokta yetmiş dörde çekmiştik. Bunu göstermiştik. Bir de Hiveos'u güncellemeyi gösterelim arkadaşlar. O arkadaş da ulaşınca, rig'e bir ulaşmaya başlayınca orada da yapacaktık ama en azından şimdi burada başlayalım. Bakın şurada bir versiyon numarası yazıyor turuncu renkte. Bu turuncu renkte olmasının sebebi diyor ki senin versiyonu, şu anda kullandığın Hiveos versiyonu son versiyon değil diyor. Ne yapıyoruz? Bir kere tıklıyoruz arkadaşlar o sarının üzerine. Orada bakın hangi özelliklerin eklendiğinden bahsediyor burada. İşte ne diyor? R T X A beş bin. Bu bizim gelecek olan kart. Bu gelince bir bakacağız ona nasıl bir şeymiş. Bu kart diyor şeyde ee, bu kart için diyor güncellemeyi yükledik diyor. İşte Cowpow için güncellemeler varmış vesaire. Burada hangi güncellemelerin olduğunu eski versiyona göre görebiliyorsunuz. Bakın ne diyor burada L H R <clears throat> evet. Ethash üzerinde R T X üç bin yetmiş Ti ve üç bin seksen Ti L H R G P U'lar için destek eklenmiş. E T H madenciliği sırasında kilitli L H R G P U'ları madenciliği için iyileştirilmiş performans, daha iyi, e, G P U ayarı için tire seçeneği. Ya buradaki diyor ki S S S üç bin altmış için diyor küçük iyileştirmeler bakabilirsiniz diyor.
Birçok güncellemeyi yapmışlar. Ha bunlar bazısında oluyor, bazısında olmuyor. Bazısında rigi, rigi daha ee, kararlı kazıma yol açıyor. Bazısında ise maalesef kötü hale getiriyor. Ee, şimdi bunu birazdan güncelleyeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte görelim. Evet, şu anda çevrim dışı kalan rigimiz vardı ya arkadaşlar. O arkadaş ulaştı, kapattı, açtı. Şu anda geldi. Bunu ben nasıl çözüm arayacağım? İlk önce son versiyona bir yükselteyim bakalım. Buradan Force, Force Uprage'yi açtım. Reboot'u açtım. Yükselttikten sonra reboot yap dedim. Ve yükselt tuşuna bastım arkadaşlar. Şimdi burayı bekliyorum. Burada işlemlerin olmasını bekliyorum. Bir yandan da şuradan, buradan giremeyiz. Bu uzaktaki bir ring. Şuradan bir Hive Shield açıp bakalım neler oluyor. Şu an bekleme, beklemedeyiz. Şu anda update'i gerçekleştiriyor otomatik olarak. İşte kaliteli flashlar kullanmanın mantığı burada. Veyahut da S S D hard disk kullanmanın mantığı burada. Bir iki update yapılınca bazı flashlar direktmen bozuluyor. Dosyaları bozuluyor vesaire. O yüzden biz genelde işte böyle kaliteli flashlar kullanmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bakalım, şu an bir şey göremiyoruz aslında. Ne yapacak? Yok. Hala almıyor içeriye bizi. Şu an bekliyoruz. Bakalım ne, neler olacak. Birazdan güncellemeyi gerçekleştirecek. Güncellemeyi bitirmesini bekliyoruz. Güncellemeyi bitirdikten sonra bir reboot yapacak ki başladı herhalde reboot'a. Evet. Reboot'u yaptıktan sonra rig. Evet, şu anda versiyon güncellenmesi tamamlandı. Bunun versiyon güncellemesinin tamamlamasının ardından bir de Nvidia driverlarını ben güncelleyeceğim. Daha kararlı çalışması için isteğim bu. Dün yapmıştık zaten onu, biliyorsunuz. En azından kendimce çözüm yolları arıyorum arkadaşlar. Yani bu rig çevrim dışı kaldıysa bir sebebi var. Bu ara bir de çok fazla şikayet alıyorum. İşte geceleri durup dururken rigim çevrim dışı kaldı vesaire gibi. Hatta bazı arkadaşlar cep telefonlarındaki Hiveos uygulamasını açıp uyuyorlarmış. Açıp uyuduğu zaman çevrim dışı kalmıyormuş rig ama diğer türlü uyuduğu zaman rigde bir reboot vesaire bir sorunlar oluyormuş.
Yani e, çok tahmin ettiğim bir olay değil. Başıma gelen pek bir şey de yok bu konuda. O yüzden bir şey de <laughs> diyemiyorum işin açıkçası. Olabilir mi? Yani adam yazdığına göre, söylediğine göre oluyor demek ki. Yani ne demek cep telefonu uygulamasını açıp uyuyunca riglerde sorun yok da işte cep telefonu, yani adam takip etmediğini bilip oradan bir şey mi yapıyor demek istiyor bilmiyorum. Çok da doğru gelmiyor ama bilmiyorum, yani başıma gelen bir şey değil. O konuda o yüzden bir şey diyemiyorum. Hani kendince şunu düşünüyor. Benim diyor rigimin, işte riglerimin eğer hani takip ettiğimi biliyorlarsa rigimde hiçbir şekilde reboot olmuyor. İşte şey olmuyor, sorun olmuyor ama takip etmedik, etmediğimi bildikleri anda ya bir reboot yapıyorlar ya çevrim dışına atıyorlar gibi bir şeyler söylemek istiyor arkadaş. Doğrudur yanlıştır bir şey diyemem. Hani başıma gelmeyen bir şey olduğu için yorum da yapamam bu konuda. O yüzden o öyle çözdüyse sorununu benim açımdan bir sorun yok. Önemli olan onun sorununun çözülmesi. Eğer öyleyse tabii ki. Ha, bunu da kimseye bir tavsiye falan da vermiyorum hani bu konuda. Olmuştur olmamıştır bir şey diyemem. Evet, şu an havuzda hala bakın elli dokuz saniye önce gene paylaşım almış havuz. Gösteriyor buradaki çevrim dışı kalan rigimizi. Aslına bakarsanız demek ki rig havuzda kazıma devam ediyor ama Hiveos bunu çevrim dışı algılıyor. Yani çevrim dışı bırakıyor. Hiveos'ta sen çevrim dışı görüyorsun ama havuzda var yani rig. Rig havuzda var. Bakın hala burada. Ha diyeceksiniz altı saat işte otuz dakika falan filan ama değil arkadaşlar. Çünkü bakın şu averaj altı saate göre hesaplanıyor. Buradaki ve buradaki de son otuz dakikaya, şuradaki son otuz dakika, şuradaki de anlık olarak hesaplanıyor. O yüzden o teziniz, aklınıza gelen o tez bence çöp. Bekliyoruz hala. Evet, şu anda kazıma geçti rig. Artık turuncu e, güncelleme şeyi ortadan kalktı. Bir de buna driver güncelleyeceğim ben. Onu zaten dün göstermiştik videoda. Onları da yapabilirsiniz. Bu şekilde de dediğim gibi riginizi, riginizin Hiveos sürümünü de güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece sürümünüzü seçeceksiniz. Hangi sürümü almak istiyorsanız. Sonrasında bunları açacaksınız ve yükselte basacaksınız. Bütün yapmanız gereken bu. Çözüm olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü son e, Hiveos'taki bazı güncellemelerden sonra bir hayli çevrim dışına düşen olmaya başladı. Veyahut da durup dururken reboot atanlar, işte bir anda kartları yeşil değil de kırmızı görenler vesaire.
Bunların hepsine bir çözüm sağlıyor mudur? Bence denemek lazım. Yani deneye deneye bir şeyler elde edilebiliyor. Ama ben çözüm buldum şu rigimde. Güncelledim ve bu reboot falan yapmayı bıraktı. Bilginiz olsun. Sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları diliyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bay bay.